22. sorumuzda tabanın bir kenar uzunluğu A birim ve yüksekliği H birim olan kare dik piramit taban köşegeninden geçen tabana dik bir düzlemle kesiliyor. Buna göre oluşan ara kesitin alanının A ve H türünden eşiti aşağıdakilerden hangisidir diye sormuş. Taban bir kenar uzunluğu A birim olan kare dik piramidimizi çizelim önce. Burada köşegenden geçen ve yine tabana dik bir düzlemle kesiliyor ise arkadaşlar yüksekliğimiz yine h olacaktır. Köşegen uzunluğumuz A kök 2 olacaktır. Dolayısıyla burada köşegen noktaları ve tepe noktası arasında bir üçgen oluşmaktadır. Bu üçgenin alanı da taban çarpı yükseklik bölü 2'den tabanımız A kök 2, yüksekliğimiz yine h bölü 2 diyoruz. A kök 2 h bölü 2 olacaktır arkadaşlar. Yani Adana olacaktır cevabımız.